Evet. <laughs> Bana verebilirsin. At bakalım hadi.
Hoppa.
Hop. Naz buradan kaçalım bence.
Kaç! Kaç! Burada bir şeye bak. Oyuncak köyü.
Şöyle etrafı gezelim mi? İster misin?
Evet. Hı hı.
Tamam, nerelere gidelim? Gel bakalım şöyle bir gezelim mi?
Hı hı.
Neler var bir bak bakalım. Onu çıkarabilirsin istersen. Evet. <laughs> Bana verebilirsin. At bakalım hadi.
Hoppa.
Oh, tamamdır. Hadi gezelim biraz. Buraları keşfedelim, olur mu?
Çok ederim.
Belki bir sürpriz mi buluruz acaba?
Hoppa. Evet. Burada sürprizler yok be.
Olabilir mi? Yok değil mi? Köy yerinde ne sürpriz olsun burada? Her yer yeşil, her yer ağaç, her yer çimen.
Burada bir arı evi.
Aa, evet, arıların sesi var arkadaşlar. Naz buradan kaçalım bence.
Kaç!
Kaç kaç. Bence ağacın orada dur, beni bekle. Naz bu tarafa. Nazcığım. Bekle ağacın orada beni. Evet, oraya saklan. Dur bakalım. Naz. Orada bir tünel var bak. O küçücük bir yol var orada. Acaba nereye gidiyor arkadaşlar? Bir geçelim oradan. Yavaşça geç, beni de bekle. Naz bekle beni.
Aslan.
Naz yolumuz çok küçük. Troll yolu gibiydi değil mi anneciğim?
Evet.
Çok heyecanlıyız. Evet. Rüzgar var. Naz nereye gidiyorsun?
Şu hazineyi bulmaya.
Hazine mi? Öyle mi hissettin?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Öyle de mi öyle?
O bahçeye mi girelim?
Evet.
Tamam sen önden gir. Ben çok heyecanlıyım.
Kenarda
Tellerden bak bakalım neler var.
bir şey görüyorum. Bir kırmızı yumurta var.
Evet.
Hadi taşıyalım.
Dur bakalım, belki kuşların yuvası olabilir, bekle.
Bir tane burada bir Angry Bird duruyorum.
Gerçekten mi?
Yuva değil bu.
İnanmıyorum. Naz ne buldun sen orada?
Bakın.
Arkadaşlar Naz ne buldu? Tellere dikkat et.
Ay.
Tel dikkat et. Bir saniye ben yardım edeyim anneciğim. Şimdi o çomağı bırak, iki elimizle tutalım. Hı. Gel bakalım.
Wow.
Evet. Bıçağını da açabilirsin. Ne buldun? İnanamıyorum.
Salonda oturayım mı?
Angry Bird'lerden bir hediye mi?
Evet.
Naz burada bir hazine mi buldun?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bir köyde bulduğumuz hazineyi açacağız. Şimdi açalım. İçinde neler vardığını görelim bir tane. Dönelim hadi açalım. Hoppa. Vay. Arkadaşlar açıyorum bunu, alıyorum. Şimdi bakın.
Wow!
Çok Böyle basıyorduk. Bu yukarı zıplıyordu değil mi arkadaşlar? Bu da çıkarması. Bir de Bird'ün şeyi bak. Bakın. Şimdi Bird'ün şeyi. Vay. Puzzle'lar. Wow. Vay. In the World'un çıkartmaya bak. Bir de şu çıkmıştı değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu devam edelim. Vay, puzzle'lar da var arkadaşlar. Çok güzelmiş puzzle'lar. Çok güzelmiş. Of. İşte puzzle'ımız yapılmış ya. Yapalım. Tam olsun. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu yapıyorum. Hadi yapıyorum. İçi boşaldı tamamıyla. Şimdi boşalmışlar, şu puzzle'ımızı yapalım. Şimdi bye. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.